Herkese yeniden merhaba. Bu videoda YouTube katıl için hazırlamış olduğum A Y T Biyoloji Deneme Sınavı yedinin çözümlerini yapıyoruz. Başlayalım. Birinci soru, sağlıklı bir insanda idrar oluşum sürecinde aşağıdaki olaylardan hangisi görülmez? A. Kreatinin bir kısmı distal tüpte geri emilir. Şimdi bu direkt yanlıştır. Çünkü kreatinin boşaltım sisteminin attığı ve asla geri emilimini yapmadığı bir atık türüdür. Bu yüzden distal tüpte geri emilir dediği için bu yanlış. Süzülmeyle nefrona verilir ve bir daha geri emilmez. Cevap çıktı ama devam edelim. Henle kulbunun aşağı inen kolunda su geri emilimi yapılarak idrar yoğunlaştırılır. Bu doğrudur. Hatta bu kulp ne kadar uzunsa su emilimi de o kadar fazla yapılacaktır. Distal tüp içerisinde idrar içindeki üre yoğunluğu arttırılır. Bu da doğrudur. Distal tüp üreye geçirgen değildir. Yani üre geri emilimi yapmaz. Ama üre dışında başka maddelerin geri emilimini yaptığı için o maddeler geri emildikçe ürenin oradaki yoğunluğu oran olarak artmaktadır. Bu yüzden içeriğindeki o idrar yoğunlaşmaktadır. D. Glikoz ve amino asitlerin tamamı proksimal tüpte geri emilir. Evet, bu da doğrudur. Sağlıklı bir insanda idrarda glikoz ve amino asit moleküllerinin bulunmaması gerekir. Bunları proksimal tüp geri alır. Kan hücreleri, kan proteinleri ve yağ dışındaki maddeler glomerulus'tan Bowman kapsülüne geçebilir. Evet, bu da doğrudur. Süzülme basıncı ne kadar fazla olursa o kadar fazla madde Bowman'a geçebilecektir. Sadece kan hücreleri, kan proteinleri ve yağ geçemeyecektir. Ve cevabımız da A'dır. iki. Canlıların enerji ihtiyacını karşılamak için kullanılan moleküllerinden hangilerinin hücresel solunuma katılma sürecinde piruvat molekülüne rastlanamaz? Şimdi glikoz zaten glikoliz tepkimesiyle başlayacağı için bu süreçte piruvat oluşacaktır. Gliserol P G A dediğimiz ya da P G A L dediğimiz moleküle dönüştürülerek glikolize ara basamaktan girer. Bu yüzden piruvata burada da rastlanacaktır. Ama yağ asitleri asetil K O A'ya dönüştürülür. Yani hiçbir şekilde piruvat haline gelmez. Piruvattan daha sonraki bir basamaktan tepkimeye giriş yapar. Bu yüzden cevabımız da C olmuş oldu. üç. Bitkilerde suyun kökten yapraklara taşınması sürecinde rol oynayan adhezyon olayını aşağıdakilerden hangisi en iyi açıklar? Su moleküllerinin birbirine tutunması kohezyondur. Su moleküllerinin ısı kaybı nedeniyle birbirine yaklaşması donmadır. Su moleküllerinin farklı moleküllere tutunmasına ise adhezyon adını veriyorum. Cevap C ama devam edelim. Su derinliklerinin delinmez bir yüzey oluşturmasına yüzey kuvveti diyoruz.
Su molekülünün ısı artması nedeniyle birbirinden uzaklaşmasını ise buharlaşma yani gaz hale geçme olarak adlandırabiliriz. Bu durumda da cevabımız C olmuş oldu. dört. Ağır D N A'ya sahip bakteriler hazırlanan bir ortamda bölünürse melez D N A'ya sahip bakteriler oluşmaktadır. Şimdi hazır D N A'ya sahipse on beş on beş. Bunlar hazırlanan bir ortamda bölündüğünde melez oluyorlarmış. Yani on dört on beş. Bunun olabilmesi için ortamın hafif olması gerekir. Hazırlanan ortam hafif azotludur. Evet, bu doğrudur. Yani şu on dört ipliğinin gelebilmesi için ortamda on dört azot olmak zorundadır. iki. Bakteriler yarı korunumlu olarak D N A eşlemesi gerçekleşmiştir. Bu da doğrudur. Çünkü farklı bir eşlenme mekanizması zaten yok. Bölünme sonrasında bakterilerin D N A'ları ağırlaşmıştır. Şimdi ağırdan meleze gitmesi ağırlaşma değil, hafifleşme olarak tanımlanabilir. Bu yüzden üç yanlış. Cevabımız da C olmuş oldu. beş. Karbondioksit miktarının fotosentez hızına etkisiyle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Karbondioksit fotosentezin ışıktan bağımsız tepkimelerinde kullanılır. Bu doğru bir cümledir. Işığa bağımlı tepkimelerde kullanılan bir madde değil. Karbondioksit miktarının çok azalması fotosentez tepkimelerini durdurur. Bu da doğrudur çünkü aşırı azaldığı zaman karbondioksit rubisco adını verdiğimiz bir enzim tarafından tutulamaz. Bu da döngünün başlamasına engel olacaktır. C. Karbondioksitin yeterli olduğu bir ortamda ışık şiddetinin arttırılması fotosentez hızını artırır. Bu da doğrudur. Eğer ortamda karbondioksit yeterliyse o zaman ışık şiddeti fotosentez hızında belirleyici olacaktır. Şiddet ne kadar fazlaysa fotosentez de o kadar hızlı olacaktır. Karbondioksit miktarı arttıkça fotosentez hızı sürekli artar. Bu yanlıştır. Karbondioksit miktarının artması fotosentezi hızlandırır. Ama belirli bir değerden sonra artık diğer faktörlere de bağlı olduğu için tek başına karbondioksitin artış göstermesi fotosentezi sürekli hızlandıramayacaktır. Bu yüzden cevabımız D. E'de bakıyorum. Seralarda ıslak saman uygulaması ile ortamdaki karbondioksit miktarı artırılarak fotosentez hızlandırılır. Bu da doğrudur. Seralardaki bu ıslak saman uygulamasında samanlara yerleşen saprofitler samanları çürütmeye ve ortamdaki karbondioksit miktarını yükseltmeye başlarlar. Bu durumda da cevabımız D olmuş oldu. altı. Aşağıda sindirim organları ve salgıları eşleştirilmiştir. Buna göre yapılan eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? Pankreas sekretin hormonu üretmez. Pankreas insülin ya da glukagon hormonu üretir. Sekretin hormonu pankreasa etki eder ama üretimini ince bağırsak yapar. Bu yüzden yanlış olan A'dır. Devam edelim. Tükürük bezi tükürük üretir. Mide mide öz suyu üretir. Mide gastrin hormonu üretir. Karaciğer safra üretir. Ve cevabımız da A olmuş oldu.
yedi. İşitme olayıyla ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Kulak zarı sesi kuvvetlendirerek orta kulağa iletilmesini sağlar. Bu doğru bir cümledir. B. Yarım daire kanalları işitme olayında görev almaz. Evet, bu da doğrudur. Çünkü yarım daire kanalları denge olayında görev alır. İç kulakta ses katı maddeler ile iletilir. Bu yanlıştır. İç kulakta ses sıvıda iletilecektir. Çünkü iç kulak endolenf ve perilenf adını verdiğimiz sıvıların etkisiyle ses iletimi yapmaktadır. Bu durumda cevap C. Devam edelim. Östaki borusu iç ve dış kulak arasında basınç dengeler. Bu da doğrudur. Ses dalgalarının oluşturduğu impulslar işitme merkezine iletilecektir. Çünkü ne algılamak istiyorsak o merkeze iletim yapmak durumundayız. Bu durumda da cevabımız C olmuş oldu. sekiz. Meristem hücreleri ve normal bitki hücreleri arasında aşağıdaki hücresel yapılardan hangisi ile ilgili farklılık bulunamaz? Çeper kalınlığı farklılığı vardır. Meristem hücrelerininki incedir. Normal hücrelerinki kalındır. Koful sayısı farklılığı da vardır. Meristem hücrelerinki çoktur, normal bitki hücrelerinki azdır. D N A miktarı farklılığı da vardır. Meristem hücreleri mitoz bölünme yapabildiği için eşlenme yapacaktır. Bu yüzden D N A miktarı değişikliğe uğrayacaktır sürekli. Ama diğerine hep sabit kalacaktır. Metabolizma hızı farklılığı da vardır. Meristem hücreleri bölünme nedeniyle çok hızlı çalışan hücrelerdir. Normal hücreler birazcık daha sakin bir metabolizmaya sahiptir. Ama kromozom sayısı farkı yoktur. Çünkü bitkinin tüm hücrelerinin kromozom sayısı eşit olmalıdır. Bu durumda da cevabımız C'dir. dokuz. Buna göre X ve Y canlıları arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bakalım. X'i ve Y'yi ayrı ortamda, yani birbirlerinden ayrı oldukları ortamda verdiklerinde, bunlar ayrı kaldıklarında ikisinin de birey sayısı zamanla azalıyor. Ama bir araya getirildiklerinde beraberce birey sayılarını arttırabiliyorlar. Demek ki bu iki canlı beraber yaşamaktan mutlular, birbirlerine yarar sağlıyorlar. İşte biz bu birlikteliğe mutualizm adını veriyoruz ve cevabımız da D olmuş oldu. on. Buna göre numaralandırılmış yapılardan hangisi yanlış eşleştirilmiştir? D N A verilmiş. Tek tek bakalım. dört ile gösterilen yer ester bağıdır. Evet, bu doğrudur. bir ile gösterilen yer glikozit bağıdır. Bu da doğrudur. beş ile gösterilen yer nükleotitleri karşılıklı bağladığı için zayıf hidrojen bağıdır. üç ile gösterilen yer burada timini göstermiş. Bu bir azotlu organik bazdır. Bu da doğrudur. iki ile gösterilen yer pentoz şekeridir. Ama bu bir D N A olduğu için riboz değil. Deoksiriboz olmalıdır. Yani burada iki yanlış olmuş. Bu yüzden de cevabımız B'dir.
on bir. Buna göre evre ve gün ile ilgili eşleştirmelerinden hangileri yanlıştır? Yukarıda sağlıklı bir kadının menstrual döngü sırasındaki endometrium tabakasının kalınlığı şematize edilmiş. Şimdi A menstruasyon evresi demiş. Şimdi A'ya bakıyorum. Kalınlık giderek azaltılmış. Yani endometriumda ani bir düşüş var ve döngünün ilk günleri. Evet, bu kanamanın olduğu menstruasyon evresidir. Bu doğrudur. B folikül evresi demiş. Folikül evresi dediğimiz şey yaklaşık ilk on dört günlük evredir. Menstruasyon evresini de kapsayacak şekildedir. Yani folikül evresi A artı B olmalıydı. Sadece B olmaz. iki gitti. üç korpus luteum evresi C. Korpus luteum ise son on dört güne verdiğimiz isimdir. Dolayısıyla şu şekilde son on dört olduğu için bu doğrudur. Yanlışı bize sorduğu için cevabımız B olmuş oldu. on iki. Bitkilerde eşeyli üreme sırasında görülen olaylarından hangileri genetik çeşitlilik oluşmasında rol oynar? Mayoz bölünme yapmak genetik çeşitliliğe etkilidir. Çünkü orada gerçekleşen crossing over ya da kromozomların bağımsız dağılması gibi olaylar burada görev yapacaktır. Döllenme de rol oynayacaktır. Çünkü döllenmede iki farklı hücrenin genetik yapısının birleşmesi söz konusudur. Bu da bir çeşitlilik sağlayacaktır. Ama polen tüpü oluşumunun hiçbir şekilde bir çeşitlilikle alakası yoktur. Bu sadece spermlerin ovaryum dediğimiz o yumurtalık içerisine gitmesini sağlayacaktır. Bu durumda da cevabımız D'dir. Son sorudayız. on üç. İnsanlardaki eritrositler ile ilgili aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır? Eritrositler kemik iliklerinde üretilir. Bu doğrudur. Sadece eritrositler için değil, tüm kan hücreleri kemik iliğinde üretiliyor. Yani lökositler de, trombositler de burada üretiliyor. Hemoglobin taşırlar. Bu yüzden kırmızı renkteler zaten. Laktik asit fermentasyonu yaparlar. Bu da doğrudur. Çünkü dolaşıma katıldıklarında organel ve çekirdeğe sahip değillerdir. Gerekli A T P'yi laktik asit fermentasyonuyla sağlarlar. Çekirdek ve organellere sahip değillerdir. Bu bunun sebebi oluyor zaten. Damar içinde ve dışında görev ise yapamazlar. İçinde yaparlar. Damar dışında görev yapmaları mümkün değildir. Bu yüzden de cevabımız E'dir. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Böylelikle yedinci A Y T Biyoloji deneme sınavını tamamlamış olduk. Bir sonraki videoda sekizinci A Y T Biyoloji deneme sınavının çözümünü yapacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.